Hoş geldin. Bugün sana mobilden yani telefon veya tabletten YouTube kanalımızın ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu ayarlar YouTube'un güncellemeleri sonucunda değişebiliyor. Şu an son güncelleme ile gelen ayarları göstereceğim. Bunun için sağ üst köşede bulunan kanal simgemizi seçelim. Burada kanalımızı seçelim ve kanalın içerisine girelim. Çark yani dişli simgesini tıklayalım. Burada istersek kanalımızın ismini değiştirebiliriz. Ben kanalıma deneme kanalım olduğu için içerik üretici ismini verdim. Burada istersek kanalımıza açıklama yazabiliriz. Ben şimdilik bu açıklamayı yazdım. YouTube'un eski versiyonlarında beğendiğimiz videoları da görebiliyorduk. Yani onları da gizleyip veya açık yapabiliyorduk. Ama şimdi sadece aboneliklerimizi gizleyip veya açabiliyoruz. Yani başka bir kanala abone olduğumuzun görünmesini istiyorsak bunu kapatıyoruz. İstemiyorsak da, yani abone olduğumuzun görünmesini istemiyorsak da bunu açık bırakıyoruz. Açık olarak işaretliyoruz. Kayıtta tüm oynatma listelerim gizli kalsın seçeneği var. Bu da eğer kanalımızda bir oynatma listesi varsa bunu başkalarının görmesini istiyorsak kapalı yapıyoruz. İstemiyorsak açık yapıyoruz. Bu videodaki ayarlar bu kadar. Ee, devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve sağ tarafta bulunan zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.